Evet, Arel'le hazırlandık şimdi. Arel'in kankasıyla buluşmaya gidiyoruz inşallah. Hadi bismillah. Hadi aşkım. Yavaş anneciğim, tutun dayı. Hoppa. Evet. Gidiyoruz. Evimizin manzarası da bu. Cami. Evet oğlum, araba. Gidiyoruz. <laughs> Edirne'nin soğuğu mahvediyor yani gerçekten. Arel Bey'le gidiyoruz. Bay bay da aşkım. <clears throat> Çok mutlu. Ne kadar da mutsuz. İçimiz dondu lan. Arel. Arel. <laughs> Mutsuz. Uykulu. Gerçekten o kadar soğuk ki. Yani anlatamam. Adeta burnumun direği sızlıyor. <laughs> Araba. Şu güneşin batışını çok seviyorum ya. Selimiye Camii. Selimiye Camii'den bıkacaksınız. <laughs> Sürekli her posta attığım için. Bu da beyefendi. Arelişko. Mutsuz. Ay ay ay, bu çocuk zıplıyor. Ha! Attı. Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Şimdi oradan çıktık. Arel Bey'le oturuyoruz. Babamızı bekliyoruz. <laughs> Arel. Arel. Hani bana yok mu mama? Hani bana yok mu mama oğlum? Am nam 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 nam. Çok güzelmiş. Aa, kötü mü? Geldik şimdi, çıkmamak için direniyor. Hadi oğlum, eve gidiyoruz. Hadi. Hadi. <laughs> Bay bay de. Bay bay yap. <laughs>